Merhabalar sevgili dostlar. Bugün tekrardan sizlerle birlikteyim bir kahve falı açılımıyla. Bakalım yakın gelecekte sizleri neler bekliyor. Bir erkekle anlaşmanız var. Bu anlaşma üzerine beşli bir vade içerisinde bir bayana bir teklifte bulunacaksınız. Bu erkeğin size destek olacağını ama ilerleyen dönemlerde bu konuyla alakalı her neyse bu konu diğer karşı taraftaki bayana sizle alakalı biraz böyle dedikodu yapmış gibi olacak ama sizi kışkırtacak sözler söyleyebilir ve hatta diğer bayan da size bunu iletebilir. Burada sizin almak istediğiniz bir takım eşyalar var. Bu eşyalarla alakalı biraz maddi anlamda sıkışık olduğunuzu görüyorum. Ama bir kişinin yardımıyla bu işinizi de halletmiş olacaksınız. İsminde R harfi var. İkili vade içerisinde olacak. Burada dört hatta beş kişi bir e, toplantı gibi e, bir yere geleceksiniz. Yani bir araya toplanıp bir konu hakkında konuşacaksınız. Bu ayın yirmi üçü veyahut yirmi üç güne kadar olabilir. Sizin hayrınıza olacak, işinizle alakalı, ailevi problemlerinizle alakalı olacak. Yani sevdiğiniz bir kişinin bir takım kendini toparlaması gibi bir gelişme olacak ve bunu da başaracaksınız. Üçlü vade içerisinde bir yere gidip de bir şeyleri toparlamak zorunda olduğunuzu görüyorum. Bunları da başarıyorsunuz. Bir kadının e, isminde N harfi var, soy isminde de olabilir. Size şu ana kadar ulaştıramadığı e, bir şeyler var. Yani elinde böyle yüklü bir şeyler var. E, bunları size bir türlü ulaştıramamış ama çok yakın bir zamanda bunları size iletecek ve artık biraz daha üzerinden yük kalkmış gibi hissedecek ve size de daimi desteği olacak. İsminde Y harfi olan bir kişi.
Buradan sizinle birlikte bir kısa yolculuğa çıkacak. Yani teklifleriniz var çevrenize veyahut işiniz de böyle bu şekilde olabilir. Gidip bir yere bir şeyleri sunaraktan, teklif ederekten e, maddi anlamda bol kazançlar elde edebileceksiniz. Burada bir çocukla alakalı, bir erkekle alakalı bir takım sıkıntılarınız var. Bir tartışmayın arasında bulabilirsiniz kendinizi. İki arada bir derede kalmış olabilirsiniz. Yani eğer ki birini görüyorsanız tartıştığını, bir kişiyle anlaşamadığını bırakın kendi hallerince, onlar kendilerini toparlayacak. Çünkü siz bu kişilerin arasına girerseniz siz suçlu olacaksınız. Burada bir bayanın bir erkeği böyle nefret edercesine sarstığını görüyorum. Yakasına yapışmış bir şeyler söylüyor. Çünkü bu erkekten artık bezmiş durumda. Bu siz de olabilirsiniz. Artık onun yaptıkları karşısında susamıyor. Çünkü artık ailesine zarar verdiğini görüyorum. Ve ya ailenizden veyahut bir başka aileden sizin aileye iki kişinin çekip gittiğini görüyorum. İsminde G harfi olan bir yere gidecekler veyahut birine gidecekler. Ve gittikleri yerde çok daha böyle huzurlu olacaklarını görüyorum ve yeni ortamlarda bulunacaklar. Çok daha sakin bir yerde olacaklar. İçinizin çok dolduğunu görüyorum. Yani çok sıkıntılarınız var. Sağlık problemleriniz hatta çıkmış. Vücudunuzda e, böyle psikolojik anlamda da fiziki anlamda da artık çökmeye başladığını görüyorum. Çok ağırlık var üzerinizde. Uykusuz dönemleriniz çok var. Bir türlü kafanızdaki düşüncelerden iki kişi hakkında, bu düşünceler hakkında bir türlü kendinize gelemiyorsunuz. Burada sizinle alakalı çok güzel, hayırlı bir haber alacaksınız. Yüreğiniz biraz daha böyle su serpilecek yüreğinize. Yüzünüz biraz da olsa gülecek ama üçlü vade içerisinde biraz daha devam edecek bu sıkıntılarınız. Daha sonrasında hayırlı bir yolculuk sizi bekliyor ve bu yolculuğun sonunda hayırlı kapılar size açılacak arkadaşlar. Biraz daha böyle Dışa dönük olmanızı tercih ediyorum. Çünkü çok içe kapanıksınız. Herkesin çevrenizde böyle sizi anlamadığını düşünüyorsunuz. Ama bunlar gelip geçici şeyler. Merak etmeyin. Çok yakın bir zamanda üçlü bir vade içerisinde kendinizi de aileniz de toparlanacak. Evet arkadaşlar. Bugünkü kahve falımız da bu kadardı. Size uyanları aldım kabul ettim demeniz yeterli. Uymayanları da evrene iade edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.